Muska baklavaya geldi sıra. Zeynep'ciğim güle güle kullan bir tane. Dizi dizi altınlarımız ve muska tatlısı, afiyet olsun. Afiyet olsun arkadaşlar. Kim başlamak ister Başak?
Zahide Hanım, hazır baklava yufkası çok lezzetli gelmedi. Biraz böyle emeksiz geldi. Hani 10 yıldan beri, 10 yaşından beri, 10 yaşından beri yemek yapıyorum diyen biri bu kadar hazıra kaçmamalı bence.
10 yaşından beri.
Evet, kolay bir tatlı seçtim.
Kötü.
Bunu kabul ediyorum ama lezzetli yaptım.
Kolay tabii ki, yufkası kolay. Hazır hazır hızlı hızlı yaparsın.
Tamam.
Bunda ne var ki?
Tamam bak zor demiyorum. Kolay olduğunu kabul ediyorum ben bunu.
Hı.
Ama lezzetli yaptım. Kolay olup lezzetsiz yapmak da vardı dünkü gibi.
Yani şunu benim kızıma versek inan 5 yaşındaki kızım kendisi bile yapar. Yufkaları böyle katlar içine, sonra der ki lezzetli.
Ben zor demiyorum zaten farkındaysan.
Peki Şiva?
Hazır yufkasını eleştirmeyecek. Ben de burada yaptım. Çok güzel şeyler yaptım hazır yufkayla. Ama ben yaptığım nerede, bu nerede? Kıyaslanmıyor bile. O kadar farklı bir şey çıkmış. Çok basit bence de. Ama Başak bu kadar da üstüne gitme. Sen de keşke böyle hazır şeylerle güzel bir şeyler yapsan.
Ben ama hazır yapmıyorum ki hiç. Ben iddiamın sonuna kadar arkasındayım ve devam da edeceğim. Ben hazır milföylerle, hazır baklavalar, baklava hamurlarıyla, hazır şeylerle, yufkalarla gelmeyi düşünmüyorum. Burası bir yemek programıysa herkes iddialı olmalı arkadaşlar.
Yap yeter ki güzel yap.
Hazır şeylerle
Peki bir şey söyleyeceğim. Zor yemekler yapıp tatsız tuzsuz olmasından mı yoksa basit şeyler yapıp lezzetli olması mı?
bence zor olması. Ben bunun sonuna kadar söylüyorum. Çünkü her halükarda basit kalıyor gerçekten. İddiana yakışmıyor. Hani çok iddialıyım diyorsun ya.
Ben iddialıyım.
Ama tamam ilk haftanda iddianla bu şekilde yarışman çok yanlış oldu bence.
Peki hadi bakalım. Herkesin fikri tabii ki özel, onlara ait. Nagihan Hanım nasıl buldunuz?
Evet, ben bir şey bulamadım.
Eyvah.
<chuckles> Çünkü kusura bakmayın, ben gelin değilim.
Nagihan Hanım kızmasınlar diye bir şey diyemiyorum.
<chuckles> Anne olduğum için evet, hazır bir yufkayla bu kadar olurdu. İçinin cevizi un gibi olmuş. Biraz daha iri olmasını isterdim. Keserken altındaki yufkanın sertliğini fark ettim. Zor kestim. Biraz da şerbeti fazla gelmiş.
Afiyet olsun yine de.
Elinize sağlık.
Bak.
Afiyet olsun.
Ve Zeynep.
Yani ben çok beğenemedim. Hazıra göre normal yani ama bir emek yok gerçekten. Ve kayınvalidelere çok güzel yürümeyi biliyorsun. Seni tebrik ediyorum.
Ama biliyor yani.
Ama biliyor da biliyor yani.
Bu biraz fazla yani. Yani bence bunun altında kesinlikle bir şey var.
Şöyle nabz
Sen kesinlikle oynuyorsun mu diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Artık ne derler buna, bir şey de demek istemiyorum.
kime oynayacağım? Nabza göre şerbet, nabza göre şerbet denen bir şey var.
Kesinlikle maske takıyorsun sen. Bence sen maske takıyorsun. Senin Ben bir bitirebilir miyim yorumumu?
Benden bak şöyle, tabii.
Senin sevimli görünen yüzünün altında başka bir şey var. Ben buna eminim. Ve sen buradan bu hafta seni yollamadan da bunu göstereceğim.
Kişi kendinden bilir işi diye bir laf var.
Yo, ben burada bak kayınvalidemle tartışabiliyorum.
Bu bir.
Ben kesinlikle kendimi saklamıyorum. Ben iyiyim, ah canım kayınvalideciğim, bir taneciğim, annem demiyorum. Yeri geliyor diyorum ama yeri geliyor haksız olduğunda onu da eleştirebiliyorum. Ama senin gibi yapmıyorum yani.
Derken seni hiç görmedim. Derken seni hiç görmedim. Bu bir. İkincisi benden yaşça büyük. Ayrıyeten benim kayınvalidem olmasa da o bir kayınvalide. Ona saygısızlık yaptım demem, ona saygısızlık yaptım demem kendi anneme saygısızlık yapmış demem gibi bir şey.
Çünkü oynuyorsun. Vallahi süpersin gerçekten. Ben hayatımda senin gibi kendini saklayan insan görmedim. Ben daha önce de seni izlediğimde, buraya gelmeden bir gün önce seni izledim. Oradaki kızlara da aynı şeyi yaptın. Kayınvalide üzerinden yürüdün. Kendi anneni kayınvalidenin üzerinde bile tuttun. Yani sen şu an annem canım annem, sanki kendi annenden bahsediyorsun.
Benim kendi annemi de bağlayabilirler.
Kendi annen ortada yok ama. Bağlamak konu değil. Benim annemi de
Benim kendi ailemi de.
Peki arkadaşlar bir dakika, o görüntüleri biz de izleyelim bir daha.
bağlayabilir.
Bir daha verelim lütfen.
2-3 gündür sürekli bunu dile getiriyorsun ama ben bu konudan çok rahatsız oluyorum. Sürekli kendi öz annenle kıyaslama yapıyorsun. Hani annemden daha ötede diyorsun veya işte anneme yapamadığımı ona yapıyorum diyorsun veya hani böyle şeyler.
Evet.
Ya bence hiçbir annenin önüne geçemez kayınvalide.
Mümkün değil.
Evet, o da eşinin annesi.
Bence bir mesafe olmalı.
Baş tacı, evet.
Yani.
Ama bence bunu da anne olduktan sonra
İnce bir mesafe.
Mutlaka.
öğreneceksin. Ama benden nacizane tavsiye, yani anneni bu şekilde geri planda bırakamazsın.
Nedenini. Hayır, nedenini
Bırakmamalısın yani.
Seni doğuran kadın sonuçta.
söyleyeyim. Tamam, şimdi nedenini.
Şimdi bir anne evladının eşinin evinde mutlu olmasını ister.
Tabii ki.
Kayınvalidenle, kayınpederinle, işte ailesiyle iyi ol, iyi geçin.
Tabii ki.
Huzuru kaçmasın diye.
Yani.
Ama sen burada güzel oynuyorsun. Bravo.
Yok, emin ol oynamıyorum. Tamam.
Tamam, saygı duyuyorum. Kayınvalidelere de saygı duyuyorum. Bak kesinlikle aşağılamak, kötülemek amaçlı değil. Ama önce benim kendi annem. Ondan sonra eşimin annesi.
Tamam da burada bak, burada benim annemle ilgili bir şey demediler.
Çünkü beni doğuran kadın.
Deseydiler ben onun da cevabını verirdim. Kayınvalideyle ilgili sorulduğu için genelde kayınvalidemi öne sürdüm.
Ama sürekli hep kayınvalidem, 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 kayınvalidem. Bir kere de kendi annenden bahset.
Tamam ama bak genelde kayınvalideyi öne sürdükleri için öne sürüyorum kayınvalidemi.
Peki kayınvalidesi
Ve ayağa kalkıp benimle bu şekilde konuşamazsın. Kalbini çok pis kırarım. Kalbini çok pis kırarım.
Evet, gördüğünüz gibi o hafta tansiyon bayağı bir yükselmişti. Bayağı yükselmişti yani.
Gördüğünüz gibi herkes benimle aynı fikirde.
Ama bu kız değişmedi bak. Aradan aylar geçti. Yine geldi. Yine olay aynı şeye döndü.
Çünkü aynı yere geldi.
Çünkü kız naif konuşuyor. Kendinden büyüklerle öyle konuşuyor. Nagihan Hanım, siz ne düşünüyorsunuz bir kayınvalide olarak?
Bir insana nasıl yaklaşırsanız, ses tonunuzu nasıl güzel ayarlarsanız öyle güzellikle karşılaşırsınız. Şimdi ben burada ay olmamış da yapamamışsın da çok çirkin de şöyle deseydim onun tarzı farklı olurdu.
Konuyla ilgili bir şiir okuyabilir miyim ben size? Kısa bir dörtlük.
Eyvah, kısa dörtlük.
Evet.
Tamam, oku bakalım.
İnsanları nedir sinirlendiren sebep? Kalp kırmak çok kolay. En güzel şey edep. Oyunu kuralsız oynamaya çalışsalar da buranın tek yıldızı var, o da Zeynep.
<laughs> Tüylerim ürperdi.
Yani bir tamam çok güzel de şimdi ben de <laughs>
Sen yürümeyecek miydin?
Tüylerim diken diken oldu.
bu kadar güzel hanımına ne diyeyim?
Bir şey yani
Helal olsun.
Güzellik yapılabilirdi yani.
beğendim. Ama korkuyorum şunun üstüne bir şey gelecek diye.
Ama Sümeyra Hanım haklı.
Anahtarı da verdim demeyi unuttu.
Sadece şunu söyleyeceğim. Sümeyra Hanım çok haklı o kaynana konusunda.
Al işte.
Teşekkür ederim abi.
Al işte yani.
Yani benimle
Anne.
Ben.
aynı düşüncede birini görmek çok mutlu etti beni
Evet.
Al işte.
gerçekten.
Yani şimdi şiir niye okudun o zaman? Ne anlamı kaldı?
Ama gerçekten haklı. Yani konu ya bak ne güzel anne.
Neresi haklı?
Bak kaynana demeyin. O da bir anne. Yani ona
Aynen öyle.
O zaman kaynanalar da bize gelin demesin.
kaynana kızım diyor benim annem sana.
Hayır. Senin annen bana bir kere kızım demedi.
Bak geçen haftalarda bir haksızlık yaşadı. Ses kayıtları dinlendi. Annem nasıl öfkelendi?
Ben seni niye hoşuma gidiyor senin? Senin o saygınla benim hoşuma gidiyorsun. Güzel kızım benim. Sen benim her şeyimsin.
Ay, Allah'ım ayırmasın sizi.
Tırnağını kimseye değiştirmem. Bakın gelinimi öyle suçlayıp da durmayın. Şimdiye kadar gelinim şimdiye kadar 7 sene beraberiz saygısını asla. Ne bana ne çocuklarıma hiç kimseye bozmamış. Ve dil uzatmamış.
Gitti sarıldı sen ağlama kızım diye.
Zeynep'i savundu.
Tamam.
Evet.
Ya sen öyle bir konuşuyorsun ki sanki ben annene çok gaddarmışım gibi konuşuyorsun yani Emin.
Gaddar değilsin ama benim çok hoşuma gidiyor. Mesela Sümeyra kardeşim yani eşinin annesine karşı böyle saygılı olmuyor. Ya iç çekiyorum.
Tamam, tamam, tamam.
İster miydin sen de öyle olsun?
Çok isterdim.
Volkan, sen ister miydin?
Şiva, Hayriye anneye işte öbür kaynanaları güzel davranıyor ya.
Ya davransın, ona bir şey demiyorum da bir yandan da üzülüyorum. Gerçekten hani, çünkü benim de anneme öyle davranılsın isterdim.
Volkan, bir şey söyleyeceğim. Lafını böleceğim.
Gerçekten hani Şiva, en azından Şiva tarafından davranılsın çok isterdim.
Vallahi çok mutlu oluyor insan.
Bana altın veren, beni seven kaynanaları ben her zaman severim.
Şiva bunu söylemeyeydin bari annem ya.
İşte bu şey
Altını karıştırmasan
Bence de yani.
çıkarcılık.
da iyiydi. Peki Zeynep ne diyecekti?
Bu çıkarcılık oluyor.
Ben aynen Emine cevap veremedim. Bir şey söylemek istiyorum. Madem senin annen çok iyi, çok hoş. Peki niye yıllardır sakladığı sırrı senle birlikte öğrendik biz?
Ya o
Neymiş o ya?
Hı?
söylemek istememiştir.
Herkese açıklayayım mı peki? Nasılsa zaten
Bir dakika şimdi kayınvalidenin sırrını açıklama bence yani.
sır ya öyle çok şey değil ama bizim haberimiz yoktu.
Büyük bir sır değil ya.
Bunu ben burada açıklamak istiyorum. Ben çok kötüyüm ya. O çok iyi ya, hani her şeyi bize söylüyor, ediyor, hiçbir şey saklamıyor. Herkes öğrensin madem öyle.
Merak ettim.
Öğrensin. Annem saklı değil ama söylemek zorunda değildi bize.
Öğrensin işte.
Ben gördüm o şeyi. Ya söylememesine de saygı duyarım.
Ne oluyor yahu? Kendisi hani eğer özeliyse tabii saklı kalsın ama siz bilirsiniz.
Ama yeri de değil yani. Boşa meşgul.
Hayır, bence yeri. Niye?
Bence yeri değil.
Benim şallarım, ayakkabılarım, çantalarım da yeri değildi ama kendisi yolladı.
Tamam ama o onun özel bir eşyası.
Hayır, ben açıklamak istemiyorum. Ben çekip yolladım zaten Zahide Hanım.
Açıklayamazsın şu an.
Eğer müsait olursanız
Öyle mi?
Sen o videoyu mu attın?
izleyebiliriz.
Ben sana ne dedim?
Evet, attım. Ben attım.
İyi yap. Aferin.
Yaparım.
Peki o zaman vallahi merak ettim ya. Ne oluyor şimdi? Peki izleyelim buyurun.
Hangi arabaların güzel? En hızlı hangisi? At bakayım nasıl hızlı gidiyor, ne kadar hızlı?
Baba böyle gidiyor.
<laughs> O
Anneciğim çok oraya gitme, ceketin altına gider. Çıkart onları, çıkar.
sopa var mı? He?
Sopa çıkart onları.
Sandıkların arkasına git.
Tam çıkar. O bavulun niye tepmişsin annem oraya? Ne var orada?
Bu ne çıkmıyor ya?
O ne? Oo, o ne?
Kasaya bak. Oyuncak mı?
O ne ya? Bir dakika. Kilitli mi? Anahtar falan yok mu? Aşağı baksana.
Vallahi dolu. Ne bileyim.
Baba önce baba bunlara basıyorsun.
Heh. Bu karıştırmayalım ya.
Baba önce bunlara basacağım.
Tamam karıştırma, bizim değil. Saklayıp korkutayım mı annemi? He?
Bilmem.
Dur ben bunu saklayayım. Yerini değiştireyim bakayım ne diyecek. Gördüğünde.
Ama annen de kasa neye yarasın?
Ne bileyim, değerli bir şey koydu demek ki.
Annenin bir şeyi yok ki.
Demek ki bunun içine saklıyor.
Yok be, annenin bir şeyi yok.
Bence altın altın alıyorsa buraya saklıyordur. Dur karıştırma, dur bunu saklayıp babaanneye şaka yapacağız, tamam mı?
Dur anneciğim.
Kayboldu diye.
Gerçekten çok büyük bir bomba, çok büyük bir sır açığa çıktı. Artık sır değil. Fakat içinde ne oldu hiç belli değil. Ağır mıydı bu arada?
Ağırdı.
Ağır.
Ağırdı.
Kasanın kendi mi ağır? Böyle sallamışsınızdır herhalde.
Yok yok, şey ağırdı yani.
Sallayınca ağır.
Var içinde bir şeyler vardı
Ha.
Ya olabilir, kadının kefen parası diye sakladığı
yani.
Ya tabii canım
3-5 kuruşu olur
Belki de
olabilir.
bir şey.
size bıraktı. Belki de sizin için bir şeyler yapıyor.
Canım ben zaten istemeyeceğim, korkma parasını. Benim altınlarım var çok şükür. Benim korkum benim altınlarımı alıp oraya koyması.
<laughs>
Zaten ver saklayayım diyor sana. Demek ki oraya saklayacak yani.
Al işte ya ben başıma geleceği biliyorum.
Ha, Allah Allah.
Şok oldum ya, resmen gördüm, şok oldum.
Ama sana bir söyleyeyim mi? Annem şimdi burada değil, masada değil. Yarın sen kavgayı gör.
Canım ben annemden saklı bir şey yapmasam buraya vermem zaten.
Allah.
Tamam işte.
Yarın neler olacak? Yarın Hayriye'nin kasasını konuşuyoruz.
Patlatacağım.
Patlatmıyoruz. <laughs> Sen de dur. Aa, çok fenayız. Peki arkadaşlar, topluyoruz masayı, puanlar gelsin. Ve artık puanlama zamanı. Arkadaşlar Seda ve Harun olmadığı için Nagihan Hanım ilk defa bir kayınvalide masamızda. Mevlana da işten dolayı gelemediği için Başak onun yerine puan verecek. Siz de kızınız ve oğlunuz yerine puan vereceksiniz. Puanlamayı başlatıyorum, buyurun. Ve kapatalım. Hemen gönderin bana lütfen. Bartu gel. Arkadaşlar nasıl bekliyorsunuz puanlarınızı?
Yani bir beklemiyorum. Bir varsa gerçekten adaletsiz ve vicdansız olduklarını düşünüyorum.
20 alırlarsa iyi.
Bu bir. İkincisi, 4 de çok beklemiyorum. Neden beklemediğimi söyleyeyim. Çünkü o kadar hakkaniyetli olduklarını yine düşünmüyorum. Yani 2, 3 o civarda düşünüyorum.
Bir tane biriniz var.
Hiçbir şey diyemiyorum.
Peki söyleyelim o zaman Sümeyra ve Ömer için. Masa toplam puanı geliyor.
Oo.
19.
20 varsa iyi demiştim.
Dün kaçtı?
23.
23.
23'tü.
Hiçbir şey diyemiyorum. Çünkü gerçekten ya o bir, yani bir kere emek. Bir verilmemesi gerekiyor. O bir emek.
Aslında şöyle bir denge olmuş. Eşli bakarsak eğer Biraz toparlamış.
Yani Şiva'nın dünkü masası 23 alıp benim bugünkü masamın 19 alması gerçekten
Şimdi masadan daha iyi.
Sümeyra abla ben seni hep savundum.
yani
Ben hiç hak yemem ona bin. Ama Volkan'ın dünkü cupcake'i senin baklavana yani 2 puan fark atar. Öyle söyleyeyim.
Aynen öyle.
Bak cupcake dedim, sufle demedim. Lezzet olarak. Yani kızma, darılma, burada da kimse yadırgama. İnan burada kimse kimsenin hakkını yemez.
abi 19'u hak etmiyordu ama bu masa.
O senin görüşün. Ama biz burada 4 aydır yarışıyoruz ya.
Ya şu menüyü bizim senin önüne çıkardığımızı gerçekten vicdanen bir düşün.
Biz daha üstleri bulduk. Evet.
Buraya göre yani bak.
Bir vermezdim.
Biri karıştırmıyorum ben şu şeyden
Ha doğru. Bir yerine iki
Bir vermezdim.
sonra bu yorumlardan bahsediyorum.
olabilirdi ama.
Hani biri bilmem
Bana göre o tavuk sadece 3 puanlık. Bana göre. Ama herkesin tabii kendi görüşü.
sana göre mesela.
İşte bir tek tavuğa 3 puan, kalanına birer puan, hadi 5 <laughs> puan diyelim.
O Emin abinin
Ama
Hadi 3 puan, hadi
görüşü.
bak.
bak. Hadi bak 4'ü 5'i de boş ver.
Şöyle söylüyorsun.
3 hadi ama birlik değil bu masa.
Tavuk 3 puan dedin.
Ay sinirden ağlayacağım şu an vallahi.
Diğerleri tavuk 3 puan, diğerleri
Ağlama
Sinirlerim
1-1.
hayatım.
bozuldu.
Hayat böyle bir şey ve arkadaşlar yarın her şeyi konuşacağız.
Ve kıskançlığın bu kadar olur ya.
Yarın asıl olay gelecek değil mi anne?
Yarın gelir hele ki şimdi ben ona söyleyeceğim.
Ama söylemeyin. Söyleme o zaman.
O 2 gündür evde kasayı arıyor. Ben söylemedim şaka yapacağım diye.
Aa, kadına söylemedi mi kasayı ben aldım diye?
Ya şaka yapacaktık da unuttum ben. Yoğun çekime geldik, evden çıkıyoruz.
<laughs> Ya.
O da kasam nerede dedim, buluruz bir yere koymuşsundur. Öyle geçiştirdim.
En azından itiraf etmiş, söylemiş. Yarın Hayriye'nin kasası. Bakalım içinde neler neler var. Hayriye kasasını bulacak mı? Söyleyecekler mi? Geli Allah Allah, bu evlatlardan ne diyeyim?
Ben söyleyemem de.
Yarın kasa açıyoruz programda, bildiğiniz gibi değil. Yarın görüşmek üzere efendim. Saat 14'te karşınızdayız. Hoşçakalın.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.